Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kabak tatlısı yapacağız. Şimdi kabak tatlımızın yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kabak tatlım için ilk olarak kabaklarımı doğruyorum. Şöyle önce biraz daha böleceğim. Bütün kabaklarımı bu şekilde, tabii size kalmış boyut olarak ben şu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kabağımı doğradım. Bu şekilde rahat bir tencereye yakın, yarım tencere diyebiliriz. Şu şekilde ben boyutlarını yaptım. Daha büyük de yapabilirsiniz. Biz tatlıyı tam tatlı seviyoruz. <laughs> O yüzden ben 1,5 bardak şeker ekleyeceğim. Eğer çok şekerli sevmiyorsanız bir bardak da yapabilirsiniz ama bana göre 1,5 bardak bu kadar tatlıya tam oluyor, yeterli oluyor. Şimdi arkadaşlar tenceremin kapağını kapatacağım. Bir gece bu şekilde bekleteceğim. Yarın pişirme aşamasında kabağımız sulanmış, yani şekerlenmiş olacak. Şimdi arkadaşlar kabağımın tenceresini bu şekilde kapattım. Çok sıcak bir ortamda değil, ılık, soğuk bir ortamda. Hani dolaba koymanızı önermiyorum. Soğuk bir odada veya soğuk mutfakta yanmıyorsa peteğiniz, sobanız, ısıtıcınız, ılık, soğuk bir ortamda bu şekilde bekletiyoruz. Sonrasında kabağımız zaten yarın baktığımızda sulanmış olacak. Ardından kısık ateşte kabağımızı pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kabağımı bir gece şeker ekleyip bekletmiştik. Gördüğünüz üzere şerbetlendi, kendi suyunu saldı. Hiçbir şekilde ayrıyetten su eklemiyorum. Kapağını tekrardan kapatıyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyorum arkadaşlar. Yumuşayacaklar, şerbetini çekecek, iyice böyle kaynayacak. Zaten ara ara kontrol edeceğiz. Kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz kabağımızı. Evet arkadaşlar, 45 dakikalık bir süreçte gördüğünüz üzere kabaklarımız pişti, yumuşadı. Şu şekilde yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Bastığımda, yani batırdığımda çatalı hepsi gayet güzel dağılıyor. Şerbetinden de çok az bir tık bıraktım içerisinde. Şimdi kapağımızı kapatıp tekrardan altını kapattığımızda zaten servise hazır oluyor. 45 dakikalık bir süreçte kabağımız pişti. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Servise hazır. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.